Dünya tarihi boyunca savaşlar yalnızca ordularla değil, halkların üzerine yağan yıkımlarla da yazılmıştır. Ancak hiçbir savaş türü nükleer bir çatışmanın yol açacağı yıkım kadar kapsamlı, hızlı ve geri döndürülemez değildir. Nükleer silahlar sadece bir şehri yok etmekle kalmaz. Ardından gelen radyasyon, serpinti, ekolojik yıkım ve sosyal çöküşle birlikte milyonlarca insanı fiziksel, psikolojik ve toplumsal anlamda felç edebilir. Bu tür bir savaşta hedef alınan sadece askeri üsler değildir. Şehirler, altyapılar, su kaynakları, tarım arazileri ve iletişim sistemleri de kalıcı biçimde zarar görebilir. Ayrıca nükleer bir patlama sadece ilk anda değil, saatler hatta günler boyunca devam edecek olan radyasyon yayılımıyla da ölüm saçmaya devam eder. Bu yüzden nükleer savaş ihtimali yalnızca devletlerin alacağı önlemlerle değil, sıradan halkın da bilgi, hazırlık ve bilinç düzeyiyle doğrudan ilgilidir. Çünkü hayatta kalmak sadece rastlantılara değil, doğru bilgiye ve zamanında alınan kararlara bağlıdır. İşte bu nedenle nükleer bir saldırı durumunda sıradan vatandaşların ne yapması gerektiğini bilmesi, onların kaderini belirleyecek en önemli etkenlerden biridir. Böylesi bir saldırı gerçekleştiğinde ilk yapılması gereken şey sığınabileceğiniz bir kapalı alan bulmaktır. Çünkü nükleer patlamanın ardından gelen ısı dalgası ve şok dalgası açık alanda olanları saniyeler içinde yok edebilir. Mümkünse yerin altında bulunan bodrum katları, otoparklar veya özel olarak hazırlanmış sığınaklar tercih edilmelidir. Zira kalın duvarlar ve yerin altında olmak, radyasyonun zararlı etkilerinden korunmada en etkili yoldur. Bu alanlar penceresiz olmalı ve kapı boşlukları, havalandırma girişleri gibi açıklıklar kalın kumaş, bant ve plastik örtülerle kapatılarak dışarıdan gelebilecek serpintilerin içeri sızması engellenmelidir. Evinizde ya da yakın çevrenizde böyle bir yer yoksa, kendi imkanlarınızla en korunaklı iç odayı belirlemeli ve orayı bir tür geçici sığınak haline getirmelisiniz. Gerekirse duvarları kalınlaştırmak için kitaplar, sandalyeler, kum torbaları, battaniyeler kullanabilir. Pencere ve kapıların sızdırmaz hale gelmesini sağlamalısınız. Odaya en az 15 gün yetecek kadar temiz içme suyu, konserve yiyecekler, ilaçlar, ilk yardım malzemeleri ve pille çalışan bir radyo yerleştirilmelidir. Çünkü elektrik ve iletişim sistemleri çöktüğünde en güvenilir bilgi kaynağınız radyo dalgalarıyla yayın yapan acil durum frekansları olacaktır. Bilgi bu noktada hayati bir rol oynar. Nereye saklanacağınızı, ne zaman çıkacağınızı, radyasyon seviyesinin ne zaman azalacağını ve ilk yardım müdahalelerini ancak önceden öğrenmişseniz uygulayabilirsiniz.
Bu nedenle acil durum rehberleri, radyasyon ölçüm cihazları hakkında temel bilgiler, radyasyonun belirtileri, korunma yolları, temel hijyen kuralları ve gıda su güvenliği üzerine yazılı kaynaklar su geçirmez dosyalarda muhafaza edilmelidir. Dijital ortamdaki bilgilerin yedekleri telefonlarda ya da powerbank destekli cihazlarda saklanmalı. Ancak elektrik kesintisine karşı kağıt formatlı bilgiler de mutlaka hazır bulundurulmalıdır. Unutulmamalıdır ki bir nükleer saldırının ardından sokağa çıkmak ya da radyasyona maruz kalmak ölümcül olabilir. Patlamadan sonraki ilk 48 saat hayati derecede önemlidir. Çünkü radyasyon seviyeleri bu sürede en yüksek düzeydedir. Bu nedenle içeride kalmalı, dışarı çıkmanız gerekiyorsa vücudunuzu tamamen örten kıyafetler giymeli ve dönüşte üzerinizi çıkarıp temizlenmeden asla içeri girmemelisiniz. Eğer imkanınız varsa temel radyasyon eğitimleri almalı, yaşadığınız bölgede yerel yönetimler tarafından belirlenmiş sığınak noktalarını öğrenmeli ve aile bireylerinizle birlikte acil durum planınızı önceden oluşturmalısınız. Çünkü hazırlık yapılmamışsa umut da yoktur. Ama bilgiyle donanmış bir toplum en karanlık ihtimallere bile direnme gücünü içinde taşır.